Ali yeter. Ali yapma artık, yeter, tamam, uyandıracaksın çocuğu.
Ajan. Getirdiğim D V D'lerin içinden seç. Beraber seyredelim. Benim bu sunumdan sonra işim bitiyor, rahatlayacağım. Tamam mı? Hadi ben kaçtım.
Baba, biz fakir miyiz?
Hı. Nereden çıktı lan?
Baba, bizim çok mu borcumuz var?
Yani var biraz borcumuz da o kadar çok değil. Niye?
Öyleyse niye o kadar çok çalışıyorsun?
Ya çok çalışmıyorum ajan. İşimin gerektirdiği kadar çalışıyorum.
Dedem zengin değil mi? Zengin.
Deden zengin ama ben değilim. Yani çalışmak zorundayım. Ajan, sen erkek adam ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Gel anlatayım ne demek. Şimdi bak, diyelim sen bir kızı seviyorsun.
Halbuki gibi mi?
Yani tamam, e, diyelim Aybike olsun.
Tamam.
Tamam. E, onunla evlendin.
Daha çok var ama.
Oğlum mesela diyorum yani, lafın gelişi diyelim ki. Diyelim ki evlendin. E, çoluğun çocuğun oldu. E ne yapacaksın? E bunun kirası var. Aileye bakması var, karnını doyurması var. Ne yapacaksın o zaman? Gelip benden borç mu isteyeceksin, para mı isteyeceksin? Yakışır mı erkek adama? Erkek adam dediğin kendi işini kendi görür. Bir erkek kendi parasını kendi kazanır, çoluğuna çocuğuna bakarsa, karısına bakarsa o zaman kendini baba koca gibi hisseder. Anladın?
Yani erkek olduğunu anlaman için para kazanman lazım. Para kazanmak için de çalışman lazım, öyle mi?
Yani düz mantık bakarsan öyle tabii. Ama büyüyünce daha iyi anlayacaksın bunları, tamam?
Maç ne olacak?
Ne maçı?
Yarın babalar oğullar futbol turnuvası maçı var ya.
Merak etme, hallederiz.
Söz ver.
Söz ajan.
Gelmezsen olmaz baba ya. Arkadaşlarıma söz verdim. Ayıp olur.
Tamam ajan, söz.
Aslan babam benim be.
Hadi yat şimdi, hadi.
Anladım. Tamam tamam. Merak etme.
Kiminle konuşuyorsun sen bu saatte ya?
Annemle konuşuyorum.
Ha, selam söyle.
Ha onun da selamı var ana. Benim şey Mari'nin yaptığı çay nasıl geldi öksürüğüne? Anladım. İyi tamam. Hadi dikkat et kendine. Hadi. Eyvallah.
Ne yapıyorsunuz? Mari sadece senin eve servise geliyor zannediyordum ben. Artık çiftliğe de mi gidiyor maşallah?
Sinem Mari'nin çiftlikte ne işi var ya?
Ne demek ne işi var? Ee?
Anam şirkete geldi bugün. Kadın öksürüyordu. Kız da bir şey yaptı. Bir şey çayı ne bileyim ısırgan otu, tavşan kulağı bir şeyler karıştırıp verdi kadına. İçti o da.
Annen yaşını başını almış kadın. O yaştaki kadınlara öyle koca karı ilaçları verilmez efendim. Sen söyle yarın gelsin bir kontrol edeyim ben.
Öyle mi doktor? Peki bir şey soracağım. Başınız sıkışınca alternatif tıp diyordunuz. Ne oldu?
Tıbbın alternatifi olmaz. İlacı olur, tedavisi olur.
Tamam da ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum.
Nereye?
Nereye gideceğim Sinem? İşe gideceğim ya.
Kaçıncı mı bu hafta ya? Oldu olacak bir döşek at oraya, orada kal. Nedir yani sabahlara kadar?
Ya atayım orada kalayım. Nasılsa burada eve almıyorsun doktor. Allah Allah. Ya bir şey diyeceğim sana. Bak yukarıdaki adam tamam mı? on yaşında ya. O anladı. Benim on iki yıllık karım beni anlamadı. Ya biraz rahat bırakın çalışayım. Ben sizin için çalışıyorum.
Selametle. İşmiş. Yok onun içine onu karıştırıyormuş. Öyle yapıyormuş, bunu koyuyormuş da öksürüğe iyi geliyormuş.
Ay sevsinler onu ya.
Sanki biz bilmiyoruz doğal ilaçları, alternatif tıbbı.
Hiç.
Ya kadının alerjisi varsa ya da atıyorum tansiyonu yükseldi, küt diye gitti kadın. Ne yapacak?
Hiç ya.
Sen kadını öldür, ondan sonra ne o? Ama ben doğal ilaç yapıyordum. Biz sekiz on sene ne on, on beş sene boşuna mı dirsek çürüttük hekim olacağız diye?
Hiç ya.
Hayır sen gel dünkü bilmem ne, tövbe, tövbe estağfurullah. Dünkü çocuk burnu sümüklü doğal ilaç yapacağım.
Ay bu arada yirmi beş yaşında gösterse de gam yemeyeceğim biliyorsun değil mi? Sen ne yapıyorsun? Ali'yi mi arıyorsun?
Esma anneyi arıyorum. Ne yapmaya çalışıyormuş şu Mari midir nedir ne haltsa bir öğreneceğim. Alo anneciğim nasılsın canım?
İyiyim kızım, iyiyim.
Ha Ali öksürüğü var dedi de merak ettim nasılsın diye.
E işte bitki çayı falan içeyim.
Yok anneciğim ne çayla mayla olacak iş değil onlar. Olsa biz yazmaz mıyız reçeteye? Sen bak bak ben sana söyleyeyim en iyisi ne yap biliyor musun canım? Kalk söyle Maho seni buraya bir getirsin. Bir güzel bir röntgen çektirelim bakalım neymiş ne değilmiş ona göre ilaç yazalım sana. Hatta al babamı da getir buraya. Bir güzelce onun da böyle bir eksik tahlilleri varsa onları da yapalım bitsin gitsin.
Eh oldu peki kızım. Hadi kalın sağlıcakla.
Tamam kuzum. Hadi öptüm ellerinden. Görüşürüz.
Sen var ya sen.
Kaçın kuralsıyım kızım ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.